yedi saniye içinde Şener Şen'in oynadığı üç tane film söyle.
Oh no. Oh no.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yine çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız.
Bugün yedi saniye challenge yapacağız. İkişerli takım halinde yine bizim diğer ekipten Gülcan ve Gamze bize eşlik edecek. Bu yedi saniye boyunca verilen görevi durmaksızın yapacağız. Olay bu. Cezamız var.
Evet.
Evet. Ceza ne? Kaybeden takımın oyuncuların kafasını yoğurda basıyoruz. Güzel oluyor. Aslında cilde iyi gelir ama yine Ayça kaybedecek. O benim takımımdan değil. Gülcan'la da Gamze aramızda eşleşeceğiz. Kesinlikle bunun aynı takımda olmak istemiyorum. Değil mi?
Aslında ben kazanacağım biliyorum. Sana biraz cilt bakımı yapmak için böyle bir ceza seçtim. <laughs>
Ne yapıyoruz? Vakit kaybetmiyoruz. Oyuna geçiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçtik. Ne yapıyoruz? Takım arkadaşlarımızı çağırıyoruz değil mi?
Evet.
Alkışlarla Gamze ve Gülcan'ı buraya davet ediyoruz. Eşleşmeleri yaptık. Gamze benimle, Gülcan...
Gülcan benimle.
Ben de konuşabilirim.
Ben söyleyebilirim.
Yorumlardan da yani anlaşıldığı gibi bunlar beni konuşturmamaya çalışıyorlar ve bir, bir, bir kadın dayanışması var.
Evet.
Her zaman.
Gamze ama benimle her zaman.
Hemen oyunu anlatayım, duymayanlar olabilir. yedi saniyeniz var. Çıkan görevi bu yedi saniye boyunca sürekli yapmaya çalışıyoruz. Eksiksiz yapacağız ve yedi saniye boyunca beşer tur oynayacağız. Yani herkese beşer tane soru gelecek. Herkes soru soracak. Soru daha önceden hepimiz karışık karışık şekilde hazırladık. Artık kimin sorusu kime gelirse göreceğiz. Hangi takım daha fazla görevi başarılı yaparsa değil mi? Kazanmış oluyor. Yo. Kim başlasın önce? Taş kağıt makas yapalım. İlk önce başla. Ee, başla. Tamam. Biz başlayalım. Biz başlayalım. Tamam, tamam. Onlar başlasın. O zaman oyuna geçiyoruz. Oturalım, yerlerimizi alalım.
Evet. Diğer kamera ben olacağım. Şimdi ilk önce Ayça ile başlıyoruz. Ee, bakıyoruz. Gamze'miz burada. Gamze sor gelsin Ayça'ya yedi saniye challenge'ı.
Evet, yedi saniye içinde başka bir dilin aksanında konuş.
Hay Hamza gibi kal.
<laughs> Sence başarılı mı? Başarılı. Tamam. Bravo, bravo. Şimdi ne yapıyoruz? Evet, güzel. Bence güzeldi.
yedi saniye içinde Şener Şen'in oynadığı üç tane film söyle.
Züğürt züğürt. Züğürt.
Kopya yok, kopya yok. Kaç saniye oldu?
Yani bitti.
Bilmiyorum. Ama bir şey diyeyim ya. Bir tane bari söyleyin.
Saniyemiz bitti.
Çok rezil olacağım.
Saniye.
Şener Şen Hababam sınıfı kötü.
Saniye. Buralar saniye bitti. Saniye bitti. Tamam, saniye bitti. Evet, şimdi Gülcan'a soruyoruz.
Bir şeyin oynuyor.
yedi saniye içinde yapacağın görevin şu. Camı aç ve evde canım sıkılıyor diye bağır.
Bir, iki, üç,
Evde canım.
Olmadı, olmadı, duyulmadı.
Canım sıkılıyor.
altı.
Şşt, bir dakika, duyulmadı. Saniye, saniye.
Tamam.
Evde canım sıkılıyor.
Bir, iki.
O kadar da zor olmadı.
Bak.
Şimdi sıra amcamda. Ee, tabii
Kazanan takım şampiyon biziz.
Hiç de öyle değil.
ki.
Daha hiçbir şey belli değil.
Gülcan Hanım soracak. Biz kendimizi
Gönder gelsin.
Hazır mısın?
kazanan hissediyoruz.
Hazırım.
yedi saniye içinde Hababam sınıfından replik canlandır.
Mef'ulü, me, mefaülü, ulan ben düdük mef'ulü, fa, faülü, mef'ulü, ben düdük seni.
Sayıyor muyuz? beş saniyeden sonra başladım.
Hayır. Yedi, tamam düşünme, yedi saniye yaptım, yaptım. Geçerli bence.
Evet, evet.
Oluyor böyle şeyler. İlk turumuz bitti. Şimdi e, burada scoreboard'umuz var. Yazıyoruz. Ayça'ya.
Ben bilemedim.
Gamze maalesef ve diğerlerine tik atabilirsin, evet.
Tamamdır. yedi saniye içinde alfabeyi tersten oku.
Z, U, T, Y.
Ya. <laughs> Devam, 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 devam.
Z, ne? V, V, S, Ş, M.
Z U mu? Evet.
Gülcan bizi batırdın Gülcan.
Bitti. Bitti, bitti.
Ama ya ben hiç tersten okumadım ki.
Biz her gün tersten okuyoruz.
Aynen, değil mi? Bize her gün tersten okutuyorlarsa.
Ya bu nasıl soru ya? Kim yazdı bunu?
Bilmiyoruz kim yazdı. Tamam.
Buna kesinlikle Gamze hazır ama siz değilsinizdir eminim. yedi saniye boyunca Yıldız Tilbe şarkısı söyle.
Ne yapsam ayrılamam senden
Haykırışlarda ne yapsam ayrılamam senden asla.
Tamam yeter, yedi saniye doldu yeter.
asla. Hemen bize süren başladığında yedi saniye boyunca yerde takla at. Hemen hemen hemen.
Hayatta yapamam. Vertigom var benim. Yapamam. Şöyle.
Yerde takla yalnız, yuvarlan demedi, yuvarlan demedi, takla.
Hadi yenge yaparsın ya.
Tamam, süre bitti. O süre bitti biraz.
Bence bu da sayılsın çünkü hastalığı var.
Süre bitti, takladım.
Evet ama ben hastayım.
Hayır.
Süre bitti.
Saymıyorum.
Gamzeciğim oraya bir not ederiz. Ee, Gamze bildi.
Zevkle.
Ayça ile Gülcan'ı bir çarp atar mısın? Bu tur zaten biz yendik garanti belli.
Ablam bildi yani.
Abla bildi mi?
Bilmedim, soru neydi?
Ab
Tersten sayma.
Tersten sayma bilmedi bilmedi.
ee, sayamadı.
Oraya da, oraya da bir çarpalım.
Evet.
Gönder gönder gelsin.
Umarım bu sefer çarpı olur.
Wow, süper bir soru. Hazır mısın?
Hadi.
yedi saniye içinde üç tane hayvan taklidi yap.
Hu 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 hu. Me, me. Başka ne var ya?
Miau.
Miyav. Evet.
Çak Gamze, çak çak çak.
<clears throat> Maalesef oldu ya.
<laughs> Gelsin sorusu Gamze'nin.
Gamze hazır mısın?
Evet.
yedi saniye içinde sahip olduğun en saçma yeteneğini bize göster.
Ee, kağıt var mı? Kağıtla yapmam lazım bunu.
Al.
Tamam, olmadı.
Allah anlamadık herhalde. Bir daha göster. <laughs> Tamam
Ama kağıt olması lazım. Bir daha alalım.
Bu da kağıt değil mi?
tamam tamam.
Ama bu olmaz. Şşt yapmam lazım.
Ya.
E tamam işte.
Boyuna yap.
Bir dakika tamam. Yeteneğini göstermesine izin verelim. Hadi yap.
Kağıdımı alayım.
Tamam, kağıt al. Onur burayı sarıyor şimdi.
Bu kağıt arkadaşlar.
Bir daha.
Bir daha alalım.
Bir daha bir.
<laughs>
Bravo.
Tamam, bravo, bravo.
Evet. Çok çalıştım mı bunun için?
Bravo, bravo, bravo.
Dersime çalıştım.
Evet kızlar. Evet diğer takım.
Sıra kimde? Şimdi
Kim kim oynamak ister?
Ben tamam hadi oyna.
Ben oynayayım.
Tamam, sen oyna. Bize yedi saniye içerisinde dünyanın yedi harikasından üç tanesini söyle.
Ee, şey vardı, Pisa Kulesi vardı. Ben ve sen.
<laughs> Süre doldu gerçi bu arada ama.
Ya Gülcan bizi batırdın ya.
Süre doldu, süre doldu.
Bir dakika, ben ve yengem diyecektim.
Ya.
Sen ne alaka? Sen benim takım arkadaşım değil.
Süre doldu, süre doldu.
yedi saniye boyunca çizgi film şarkısı söyle.
Çizgi film şarkısı mı?
Evet.
Bir.
Tospik, Tospik canım arkadaşım.
Canım arkadaşım.
Hiç yalnız bırakmadın dostum.
Hiç yalnız bırakmadım hep yanında.
Tospik, Tospik canım arkadaşım.
Evet olsun.
Allah kahretsin, yine bildiler.
Evet, şimdi yeni sorumuz Ayça'da sıra.
yedi saniye içinde e, takım arkadaşına tokat at.
yedi saniye boyunca değil mi? yedi saniye boyunca, evet evet evet.
Evet.
Aa po öyle olmaz, hızlı hızlı o olmaz o.
Ya olur olur olur.
Toka olmaz olmaz.
Daha sert, daha sert.
O o o surat kızarmalı.
Yeter yeter.
Evet evet.
Ya siz niye bu kadar
Yeterince kızardı.
Biz değil, sorular acımasız.
acımasızsınız ya?
Evet.
Bizlik bir durum yok.
Kim hazırladıysa bunu.
Bizlik bir durum. Bizde <laughs>
Yani.
Bu kesin senin sorun.
Hayır hayır, herkesin sorusu. <laughs> Karışık. Şimdi
Yengem yaptı mı kabul edelim.
et yaptı.
Tamam.
Yok canım, o kadar tokat yedim tabii ki de ya.
Yengemize yap <laughs> Yengemize yaptı kabul ettiğini şöyle gördük. Ee, bir tık önde gidiyoruz galiba. Kaç tane çarpımız var bizim? Bir. Onların üç.
Üç tane çarpısı var.
Çok iyi. on bin dokuz eksi on dokuz. Tut saniyemizi.
Yedi. Altı.
Bir dakika, ben sayıları unuttum.
on bin dokuz, dokuz eksi on dokuz.
on bin dokuz on dokuz
Devam et süremiz.
Altı.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Beş. Dört. Üç.
Ekim'in yeğeni izlesene.
Yanlış mı oldu? dokuz bin dokuz yüz doksan mı?
E biri çıkardı.
Bir kere yanlış. on bin dokuzdan on dokuzu çıkardım. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz diyor. Yani son o zaman senin on dokuz eklediğinde zaten sonu sekiz olması lazım.
Evet yani.
Yanlış. Cevap ben de bilmiyorum ama tan tan tan.
Hayır ya.
Nasıl ya?
Yanlış yanlış.
Nasıl?
Kazandık.
Evet.
Yanlış. Kazandık. Selam. Nasıl kazanmanın pozunu verir misin? Kazanma pozu.
Hesap makinesi istiyorum.
<laughs> Yalnız o veresiye peşin satan oldu.
Hayır ya böyle gayet de böyle.
Hesap makinesi.
Onlar yor.
Beş tane köpek cinsi say.
Oo.
O ne?
Altı, beş.
Kontes.
<laughs> Kontes dedi.
Cins.
Kontes.
Pitbull.
Bir.
Pitbull.
Pitbull.
Bitti.
Pitbull ve Kontes. Kontes dediğinde de bu sefer bizim köpeğimiz. Arkadaşlar bilmiyor. Ee, onu bir getirelim. Bir onu da tanıtmış olalım. Kontes dedik. Tek onu da kontesimiz de geldi burada.
Merhaba.
Bizim kızımız. Kontesim.
Kim o kızım?
Kontes kızım.
Kontes.
yedi saniye içinde dört tane Avrupa ülkesi başkenti söyle.
Berlin. Roma var mı? Viyana. Ee, Amerika'nın başkenti nere?
Dur dur.
<laughs> Londra.
iki, bir.
Amerika'nın başkenti
Süre doldu.
Bitti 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 bitti.
nere? Ya?
Amerika diyorsun ama bak soruda ne diyor? Soruyu alır mısın? Avrupa'da. Avrupa ülkesi.
Evet ve başkent.
Ve Amerika diyorsun sen. Ama aa, oha.
Oha!
Bak YouTube bizi şey yapar. Oha ne? Oha. Oha.
Wow.
Amerika Avrupa ülkesi değil.
Soru.
Yarışmacı arkadaşlarından birinin taklidini yap.
Birinin taklidini... Vampir!
Hayır ya, bu benim önceki videodan kaynaklı bir taklit.
Oldu mu?
Evet. yedi saniye içinde bir tane çizgi film kahraman taklidi yap.
Hmm. Yabadabadu.
Ya.
Bravo Gülcan.
yedi saniye içinde B harfiyle başlayan üç tane şehir söyle.
Bursa, Balıkesir.
Hadi.
Gelmiyor, bir dakika. Süre bitti.
Ne oldu?
Aa, aa.
yedi saniye boyunca tekerleme söyle.
Bir berber bir berber demiş ki gel bir berber gel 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 bir berber bir berber demiş ki gel beraber bir berber dükkan açalım demiş.
Hayır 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 olmadı, baştan olmadı, olma.
Şu soru şu orada sakla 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 sakla
Tamamdır bence
Evet, tamam.
sakla sakla.
Tamam.
oldu.
yedi saniye boyunca tuttuğun takımdan üç futbolcu say.
Bu ne şimdi?
Bu kadar da olmaz ki. Gülcan say, Gülcan say.
Ya ne hayır bak.
Bir, iki,
Abla beş, dört,
Nasıl ya ceza Abubakar söyledi.
üç,
Söyledi. Bir de, bir de bana, bana geldi o
hayır ya.
Evet, evet.
sıra aksilik. Arkadaşlar ceza bölümüne geçtik. Gördüğünüz gibi kazananlar, kaybedenler.
Evet. En zevkli kısım.
Şimdi ne yapıyoruz? Ceza. Kolları sırıyoruz.
İstersen yavaş ol, bunun yarını da var çünkü.
Ha, anlıyorum.
Yarın yine kazanırız biz. Bir şey olmaz. Yarın yine kazanırız.
Evet.
Ya bu kokuyordur şimdi ya.
Şöyle. Ee...
Hadi. Oo, şu elleri alalım. Oo. Güm. Bakayım oldu mu? <laughs> Bir dakika bir dakika. Dur bir dakika. Bir tut elleri. Olmamış gibi. Bir dakika bir dakika. Bir müsaade. <laughs> Hadi. Bir can bir kere. Hay o. Güm.
Burnum.
<laughs> Tamam tamam.
Çeçime.
Tamam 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 evet. Şimdi daha şimdi daha zevkli anı.
Ya saçımda ne oldu?
Tamam, sessiz oluyoruz.
Saçım bozulmuş bir dakika.
Oo. Oo.
Yavaş mı? Bak burnum kırıldı.
Peçete verin ya.
Hadi. Ya hadi. El kullanmak yok.
Burnum kırıldı be. Aa, burnum
Tamam dur.
Ah! Tamam. <laughs> Peçete alabilir miyim? Hayır, bana, bana vermeyecek. Tamam. Evet arkadaşlar, cezalarını da çektiler değil mi?
Evet.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çektiler de evet, arada beni de biraz, değil mi?
Evet.
Bana da biraz bulaştı ama.
Batırdılar.
Daha fazla çektiremediğim için çok üzgünüm.
Neyse, bir dahakine inşallah artık diyoruz.
Bir dahaki intikamlarda.
Umarım.
Yine kazananlar ve yine suratı... <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kapanmadan önce ne yapıyoruz? Küçük misafirlerimizi buraya davet ediyoruz. Bizim her şekilde bize yardım eden ve kamera arkasında bize her anlamda destek verenler, alkışlayarak onları buraya davet ediyoruz. Efe ile Etem'imiz ve kontesimiz, değil mi? Bir de kontes için.
Evet.
Bravo. Evet, Efe ile Etem, kontesimiz de geldi. Kontese de alkışlıyoruz.
Evet.
Bravo. Evet. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı çocuklar?
Takip etmeyi, bize like atmayı, bize takip etmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aboneyi de söyle.
Abone, abone de yapmayı unutmayın.
Evet, ne yapıyoruz?
Evet.
Takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum atmayı, önerilerinizi kesinlikle bekliyoruz. Ee, sizleri seviyoruz. Umarım daha da büyük bir aile olacağız. Ne diyorduk? İzleyin, izlettirin,
İzleyin, izleyin.
İzlettirin.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.